Kurşun kalemden kuralsız kelimeler koşar kağıda. Körelmiş kuytuların karanlığında keskin kafiyeler kurar kıvançla. Kolay mı kaçmak? Kadim kederlerin korkularından, kaderin kilitli kapılarından. Kolay mı kaçmak? Kasırgasından kendimin, kurtulup korsan kılıçlarından. Kavuşmak kabil mi kumsalına kalbinin?
Ah bir ataş ver cigaramı yakayım.
Kalbinin kıyısında kimsesizdir küskünlük. Ketumlaşır korkular, konuşmaz karanlığım. Küheylan kanatlanır Kaf Dağı'ndan kanıma. Kalbinin kalesinde kurulur krallığım.
Ah vur ataşı gavur sinem koyansın.